Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Yanlış duymadınız, Bed Wars. Arkadaşlar, pro oldum artık ve bakalım ne gibi sonuçlar ortaya çıkacak. Bir saniye arkadaşlar, durun. Halledeceğim. Geldim arkadaşlar. Oyun biraz kasabilir arkadaşlar. Onu da sağlık olsun diyelim. Evet arkadaşlar, bugün Bed Wars oynuyoruz dedim. Arkadaşlar, bir el açacağız bugün. Bugün Farming Simulator videosu da gelecek. Onu izlemeyi unutmayın. Bu Bed Wars artık bizim normal Egg Wars çıkana kadar. Arkadaşlar, Egg Wars sordum. Cubecraft'a girdim. Egg Wars oynayacaktım ama şeyini bulamadım. Odasına IP'si çok karışık. O yüzden bir de yabancı server'a düştüğüm için yapamadım. Ama Egg Wars'u ileride Bed Wars gibi şey yaparlarsa iyi olur. Bu arada Bed Wars'un IP'sini vereyim. bw.lpsg.net. Bunu bildireyim size. Ve bakalım ne olacak. Bizimkiler biraz... Ben proyum bed kırmada. Bakın şimdi bak. Onlar... Bir saniye. Heh. Bir tane kazma alalım. Bed Wars. Egg Wars değil, bed. Böyle ağzımızda yapıyoruz. Ve ben gidiyorum kardeşler ortaya. Kızım nereye geliyorsun sen? Nereye geliyorsun oğlum? <laughs> Beyler, bugün bed kıracağız. Bol bol bed kıracağız. Kaç dakika o? 2 dakika. Birisi öldü arkadaşlar. Oo. Oha, hack mi lan adam? Değilmiş. 15 tane geldi. Biraz daha ben blok alayım arkadaşlar. Heh. Bu kadar yeter arkadaşlar. Heh. Tamam, bunu da kapatalım. Arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakın sizler için Bed Wars çekiyorum. Bugün internetler felç. Sırf sizler için. Arkadaşlar.
Orada bed yok mu? Var arkadaşlar, bakın bed kırmaya gidiyorum. Çıplak elle. Bed patlattı. Orange'ın bedi gitti. İnternet var değil mi lan? Değil mi? Orange'ın bedini patlattı ama gözükmüyor. Ha, bizimkiler orada bed yapıyor. Ne? Hemen yolu kırmam gerek. Şu altınları toplayak da kendimize biraz oh çekek ok. Abi hadi çık. Hayır. Sınırsız ok var bu arada arkadaşlar. Çok iyi olmuş. Başka ne yapacaktık biz? Ha, bir tane de demir kaldı. Ve ok alıp Infinity bu arada. Vurdum düşmedi. Ah be. Fire no. Fire no. Fire no. Arkadaşlar gidiyorum. Hop hop.
Noob style olmayız. Ah. Öldüm be. Ey gidi be. Öldüm be. Öldüm be. Hadi be oğlum be. Heh. Tamam. Birisi oyalarken ben de yakından halaya getirmeye çalışacağım. Kal be. Ulan desenize be blok yok diye Allah. Bir. Bir, iki. Gidiyorum arkadaşlar. Bana ne? Bedeni patlatıp artık şunu bitirelim. Öldü. Bizimki. Ve oha. Hop hop hop. Tutuyor değil mi? Manyak. Ben bilmiyorum değil mi? Ben de onun bedeni patlatacağım. Bakalım. Patlattım bedeni. Ya öldüm ama ya. Adam hack abi, hack. İki bed patlattım. Olsun arkadaşlar. Ya içim acıdı şimdi. Ama gelsin var ya, çakacağım ona. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.